Dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe.
Dünyanın en kötü insanı kimdir diye bir soru sorsak akla gelen ilk isimlerden birisidir Adolf Hitler. Fakat birçoğumuz Belçika Kralı 2. Leopold'u tanımayız. Halbuki Leopold'un sömürge döneminde 10 milyondan fazla Kongolu insan hayatını kaybetmiştir. Leopold bu zavallı insanları fil dişi ve kauçuk ticareti için zorla çalıştırmış, yeteri kadar çalışmayanların uzuvlarını kestirmiştir. Hatta bununla da yetinmeyip bazılarını Avrupa'ya getirmiş, hayvanat bahçelerinde sergiletmiştir. Oysa Leopold'un Kongo'ya giderken ki sözde niyeti oraya medeniyet götürmektir fakat o dönemin medeniyet tanımı beyazlara özgüdür. Bu yüzden yaptığı her şey yanına kar kalmış ve ironik bir biçimde takdir edilmiştir. Bir utanç kaynağı olmasına rağmen Belçika'nın birçok yerinde heykelleri dikilmiş, o dönemin parasına resmi basılmıştır. Leopold hakkında daha fazla bilgi almak için ilgili videoya tıklayabilirsin.